Avea çift taşıyıcılı mobil internet teknolojisi Mobil Plus'la seksen bir ilde iki kat hızlanan mobil interneti şimdi tam dört kat hızlı sunmaya başladı.
Hayat değişir Avea'yla.
Barok müziğin babası Antonio Vivaldi. Konçertolarıyla ilham verdi. beş yüzden fazla beste yaptı. Ama Nissan'la bir şehir turu yapamadı. Bu heyecanı siz yaşayın diye şimdi tüm Nissan'larda on dört bin lira için on dört ay yüzde sıfır faiz fırsatı var. Üstelik Nissan Micra'lar aylık üç yüz on üç liralık taksitlerle bayilerimizde sizi bekliyor.
Futbol yıldızı Leo Messi için büyük bir gün.
Bravo.
İyi şanslar. Harika bir iş başaracaksın.
Listo.
Listo.
WeChat, iletişimin yeni yolu. Hemen ücretsiz indirin. Ücretsiz sesli ve yazılı mesajlar. We love, we share, WeChat.
Duşta kullanılan ilk vücut kremini Nivea ile keşfettim. Hem pratik hem keyifli. Önce yıkanıyorum. Sonra ıslak cildime sürüyorum. Böylece cildim nemi hapsediyor. Sonra da durulanıyorum. Cildim ipeksi ve yumuşacık oluyor. Ben de hemen giyinip çıkıyorum. Nivea'dan ilk duşta vücut kremi. Tüm vücut bakım reyonlarında.
Önde gelen kurumların uzmanları Türkiye'nin en çok satan iki deterjanını test etti ve Finish rakibini geride bıraktı. Neden mi? Çünkü Finish diğer deterjanı geride bırakarak en zorlu lekelerin yüzde yüzünde etkili oldu. Siz de lekelere Finish'le meydan okuyun ve farkı görün.
O peşinden çok koşturacak, o peşinden çok koşacak. Onlar bu kadar farklıyken neden bezleri, bezleri aynı olsun? Huggies'den büyük yenilik. Kız ve erkeklere özel bebek bezleri. Erkeklerde ön, kızlarda orta bölümün emiciliği daha fazla. Kızım için Huggies, oğlum için Huggies.
Bedava balık sezonu açıldı. Bir paket Dardanel ton alana bir adet seksen gram bedava.
Çamlıca. Serinlik seninle.
Yok. Ben net.
Ne diyor? Ne ki o?
Baharat falan mı abi acaba? Abi karanfil otuymuş ya. Ah be abi. Buyurun.
Teşekkürler.
Siz de cepten yazıp yirmi iki yirmi ikiye gönderin. Size uygun internet paketini öğrenin. beş liradan başlayan fiyatlarla internet cebinize gelsin.
Is retracing his steps, looking for something. We need to know what it is.
Ajan Jason Bourne kaybolan geçmişinin izini sürüyor. Nefes kesici aksiyon sahneleriyle Son Ultimatom yarın akşam A T V'de.
I remember everything.
Vodafone FreeZone'lu. Şimdi FreeZone'un limitini aşmayan internet paketleriyle kontrol artık senin elinde. Wi-Fi aramakla uğraşmadan istediğin zaman internete özgür. Üstelik gençlere özel indirimli fiyatlarla. Hadi FreeZone'lu gel sen de dene.
Vestel'den haftanın fırsatı. Şık krom çerçeveli Vestel üç D Smart T V alın. Hayatınıza şık bir dokunuş katın. yüz altı ekran Vestel üç D Smart T V bin altı yüz doksan dokuz lira. Maksimum kartı özel otuz altı ay taksit fırsatıyla. Vestel, Dost Teknoloji.
Doğtaş mutluluğunuzu paylaşıyor. Büyük güne büyük kampanya. Hem tüm ürünlerde yüzde otuza varan indirim hem de herhangi iki takım aldığınızda anında kullanabileceğiniz yüzde onluk hediye çeki Doğtaş'ta.
Biz kadınlar hissettiğimiz gibi giyinmek isteriz. Ve tabii güzel görünmek. Güzellik de pürüzsüz bir ciltte başlar. Veet Easy Strip ağda bantlarıyla benim cildim hep pürüzsüz. Ve modanın kapıları sonuna kadar açık. İşte bu yüzden Veet her on kadından dokuzunun önerisi. Tabii benim de. Veet'le sen de hissettiğin gibi giyin.
Hiç elektrik harcamayan, ses çıkarmayan bir klima var mı? Hayır yok. Ama yaz kış ideal uyku ısısı sağlayan Doğtaş Klima Plus yatak var. Şimdi tüm Doğtaş yataklar yüzde kırka varan indirim ve kırk beş gün iade garantisiyle.
Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en çok sıvı tüketen bebeğinin Mert olduğu açıklandı.
Mert'in durmadan sıvı tükettiği doğru mu?
İnanılmaz. Banyoda bile içiyor.
Uyurken de mi içiyor?
Evet.
yirminci gün Mert hala içiyor.
Dünya Mert'i konuşuyor.
İçtikçe içiyor.
Benim asıl merak ettiğim Mert'in hangi bezi kullandığı.
Mert hangi bezi kullanıyor?
Annesi Mert'in hangi bezi kullandığını açıklıyor.
Türkiye'nin en çok sıvı tüketen bebeği Mert, tabii ki Türkiye'nin en emici bezi Molfix'i kullanıyor.
Yeni Molfix en emici bildiğiniz bebek bezlerinden çok daha emici. Üstelik bebekler Molfix'le yedi yirmi dört koruma altında.
Molfix.
Mama, mama, mama.
Haydi şimdi hep birlikte. Nerede müzik orada? Nerede oyun orada? Festivalin adı. Katıl sen de hadi gel aramıza, aramıza.
Kenan Doğulu, Şebnem Ferah, Emre Aydın konserleri ve başından ayrılamayacağınız oyunlar Fanta Gençlik Festivali'nde.
Duş almak benim için temizlenmek kadar canlanmak da demek. Ben her duşta Duru Parfüm duş jeli kullanıyorum. Doğal özleriyle cildime hayat veriyor. Yoğun parfümüyle tüm güzel hislerimi canlandırıyor. Duru Parfüm duş jeliyle her duşta canlılığı hisset.
Fanta Gençlik Festivali ile Kenan Doğulu, Şebnem Ferah, Emre Aydın şehrinize geliyor. on dört Ağustos Tekirdağ, on altı Ağustos İzmir, on sekiz Ağustos Bursa, yirmi Ağustos İzmit. Biletler Migros, Tansaş ve anlaşmalı noktalarda. Müzik, oyun, eğlence hepsi bu festivalde.
Geri sayım başladı. Dizi A T V'de izlenir.
Biz Rize Dikkaya'dayız şu anda. Lipton olarak buradayız. Burada Doğu Karadeniz halkı ile birlikte çayımızın kalitesini daha da arttırmak ve gelecek nesillere taşımak için sürdürülebilir çay tarım projesini başlattık. Bu projede Vodafone'un bize büyük katkısı oldu. Bizim için bir tablet uygulaması geliştirdiler. Bu uygulama sayesinde tarlalardaki konum, eğim ve yükseklik gibi bilgileri anında değerlendirebiliyoruz. Projemiz kapsamında toprağın verimliliğini arttırmak ve çayın kalitesini geliştirmek için on beş binden fazla çiftçiye eğitim verdik. Ve Yağmur Ormanları Birliği'nin de sertifikasını almaya hak kazandık. Sürdürülebilirlik demesi zor ama Vodafone'un uygulaması çok kolay.
İşinize özel teknolojiler ve geleceğe değer katan akıl kârı çözümler Vodafone İş Ortağım'da.
Hayat Lime'la çok daha eğlenceli. Lime, ücretsiz konuşun, ücretsiz mesajlaşın, ücretsiz indirin.
Hmm, kekler de hazır. Geldim geldim.
Aa, nereden aldın bunu?
Marketten. Aa, hazır kek mi bu? Yok daha neler.
Şunun şeklinin güzelliğine bak.
Ay ben dayanamayacağım, yiyeceğim.
Hmm,
Şahane.
Bedava balık sezonu açıldı. Bir paket Dardanel ton alana bir adet seksen gram bedava.
Hazır mısınız? Cilt temizliği artık değişiyor. L'Oreal Paris'ten ilk kez yeni kusursuz makyaj temizleme suyu. Hassas bir dokunuşla makyajı tamamen çıkarır, cildi tahriş etmez, güzelleştirir. Yeni kusursuz makyaj temizleme suyu. Sadece L'Oreal Paris'ten.
Futbol yıldızı Leo Messi için büyük bir gün.
Bravo.
İyi şanslar.
Bugün bol bol eğlen.
Harika bir iş başaracaksın.
Mükemmeldir.
¿Estás listo?
Listo.
WeChat, iletişimin yeni yolu. Hemen ücretsiz indirin. Ücretsiz sesli ve yazılı mesajlar. We love, we share, WeChat.
Gülleri çok seviyorum. En çok da o harika kokularına bayılıyorum. Yeni Vernel Max Taze Gül'ü işte böyle keşfettim. Yepyeni gül kokulu parfümünün ve kalıcı ferahlığının keyfini her gün çıkarıyoruz. Hem de tam yedi güne kadar. En sevdiğim gül yeni Vernel Max Taze Gül. Vernel'in sevdikleriniz için en iyisi.
Telefonda konuşurken anı yakalıyorum.
Anı yakalayıp hemen paylaşıyorum.
Detaylara yakınlaşırken telefonla konuşuyorum.
on kat optik zoom kameralı tek telefon. Yeni Samsung Galaxy S dört Zoom. Hayatı paylaş, ana yakınlaş.
Bir an temiz, bir an kirli, bir anda üstü başı kirli. Bugün oğlum yine çok ama çok hızlı kirlendi.
Çocuklar hızlı kirlenir. Ve şimdi hızlı etkisiyle yeni Omo kısa programda bile zorlu lekeleri çıkarır. Yeni Omo hızlı etki. Omo, kirlenmek güzeldir.
Kapanmadan Kazan'da heyecan yeni yarışmacılarla devam ediyor.
Hadi aşkım koş koş.
Nil daha hızlı koş.
Daha seri.
Çabuk.
Çabuk.
Doğu.
Koş abi koş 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 koş. Laptopu al oradan. Oradan bir kutu almaya çalış, ondan sonra çık. Koş zaman var.
Az kaldı.
Koş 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 koş. Uç koş koş. Avuçlaya avuçlaya boşalt. Bir kısmını al.
Gizem.
Vur vur vur. Arada tekme de
Kapanmadan Kazan yeni bölümüyle yarın akşam A T V'de.
En tasarruflusu Arçelik derin don.
Bu gecelik Kapanmadan Kazan'ın sonuna geldik. Bizi seçtiğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.
Lütfen doğru olsun.
Evet, telefon.
Başla. Koş! Şişir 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 şişir.
Vur vur vur. Hemen bir şeyler al çık. Al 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 oradan bir şey al çık. Çık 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 çık. Mehmet zamanı doluyor Mehmet. Mehmet zamanı doluyor.
Eda lütfen hadi.
Allah. Gel koş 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 koş.
Kalbim duruyor. Ne olur yap şunu, ne olur yap şunu.
Güzel, çok güzel. Çek.
En tasarruflusu Arçelik derin dondurucu.
Karaca Seramika serisi.
Bari lan. Sen uyumadın mı yoksa yedide mi uyandın? Soru error veriyor. Soru işareti kırmızıya döndü. Lan ne yapıyorsun oğlum sen?
Düşünüyorum.
O halde varsın.
Yok ya.